TÜRKSOY tarafından ilan edilen iki bin yirmi dört yılı Türk Dünyası Kültür Başkenti Anev'in resmi açılış töreni yarın yapılacak sayın seyirciler. beş bin yıllık geçmişiyle Orta Asya'nın en eski yerleşim yerleri arasında kabul edilen Anev'in tarihine gelin birlikte göz atalım.
Kadim medeniyetlere ev sahipliği yapan Türkmenistan'ın Anev kenti, Aşkabat'ın on iki kilometre doğusunda Kopet Dağı ile Karakum Çölü arasında yer alıyor. Verimli topraklarda kurulan şehir, Orta Asya'da yerleşik hayatın başladığı ilk yer olarak kabul ediliyor.
Alnyp barlan gazuw-agtaryş
beş bin yıllık tarihe sahip Anev'de yapılan kazı çalışmalarında geçmişte devasa kentlerin kurulduğu ortaya çıkarılmış, akbuğday kalıntılarına rastlanmıştır.
şäherleriň galyndylarynyň tapylandygy mälim edildi. Taryhdaky iň gadymy medeniýetleri bolan Timurlardyr Kökdürler tarapyndan oturymly durmuşyň başlangyjyny aňladýan bu eserler muzeýde
Tarihin en eski süslemelerinin yer aldığı çömlek ve sürahiler bulunmuştur. Yerleşik hayatın başlangıcını ifade eden bu eserler Akbuğday Müzesi'nde sergileniyor.
on beşinci yüzyıldan itibaren İpek Yolu güzergahında önemi daha da artan kente su sarnıçları inşa edilmiş. Kente de taze su anlamında Anev adı verilmiş.
Anev'de Samanilerden Selçuklulara birçok medeniyetin izi bulunuyor. Timurlar zamanında Sultan Ebu'l-Kasım Babür tarafından inşa edilen Anev Seyit Cemalettin Camii bin dokuz yüz kırk sekiz Aşkabat depreminde tamamen yıkılıyor.
Tarihi caminin yıkılmadan önceki mimari yapısının görüntüsü görenleri kendine hayran bırakıyor.
Ýerli we daşary ýurtly alym.
Bilim insanları caminin kalıntılarını incelediklerinde etkileyici mimarisi ve süslemelerindeki zarafete hayran kalmışlar, medrese ve derviş odalarına ulaşmışlar. Cami girişinin üstünde daha önce hiçbir camide görülmeyen hareket halindeki iki ejderhanın birbirine karşı heybetli duruşları bir sanat eseri olarak kabul edilmiştir.